Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın burada neler var. Kurbağa yavruları. Biz Melisa ile yayladayız arkadaşlar. Bakın şu dereden karşıya geçtik. Şimdi burada derede kurbağa yavruları gördük. Bak Ayaz, sen de bak. Bakın nasıl hareket ediyorlar. Kuyruklarına bakın. Dokunabilir misin?
Anne düşeceğim ben.
Düşme sakın. Bak burada anneciğim. Hadi bir dokunmaya çalış bakalım. Ayağın ıslandı hep. Ben seni buradan çekeyim hadi.
Anne bak burada burada.
Evet, ne yapıyorlar? Bir dokunmaya çalış bakalım. Ay kaçıyorlar. Bakın nasıl yüzüyorlar. <laughs> Hayır tabii ki de onlar baby anneciğim.
Isırırlar mı?
Dokun. Dokun. Kuyruğuna dokun. Kafasına dokunma. <laughs> Bak minicik çok küçükleri bile var Melisa. Görüyor musun?
Ayağımı
Burada da var.
Elma alabilir miyim?
Bakın nasıl yüzüyorlar arkadaşlar.
Anne elini kuyruğuna tutup
Alabilir misin ki? Ama eziliyor onlar. Onları çok sıkmayacaksın. Hadi almaya çalış bakalım.
Elime ver.
Ben alamam.
Elime ver.
Sen yakalamaya çalış anneciğim. Hadi tut bakalım. Dokun, hiçbir şey yapmıyorlar. Hadi. Ay abi çok, çok küçük o baby ya.
Ben
Büyüklerine dokun hadi.
Büyükler bir şey yok. Hayır.
Dokunmaya çalış. Hayır tabii ki de bir şey yapmıyorlar. Bakın burada da yüzüyorlar arkadaşlar.
Nerede? Ay bunlar bebe mi?
Şunlara bakın. Evet anneciğim, onlar biraz büyümüş hali. Hadi elle bakalım, yakalamaya çalış.
Onlar
Ayaz'ı da bıraktım, bakalım Ayaz dokunabilecek mi? Elledin mi? Ben de dokunacağım.
Alamadım.
Bakın burada. Bakın burada. Aa, kaçıyorlar, yüzüyorlar. <laughs> Ayaz bak.
Anne bak elliyor.
Ayaz da elliyor.
Anne bak.
Elle bakalım. Ay <laughs> kafasına dokundun Melisa. Sen de dokun Ayaz. Dokun hadi, korkma. Aa, yumuşacıklar. Ay çok yumuşaklar. Dokun bakalım. Hadi yakalayacak Melisa, yakalayamadı. Kaçtı. Hemen kaçtı. <laughs> Ay yakaladın mı? Az kalsın yakalıyordun anneciğim. Ay yakalayamadı, kaçtı. <laughs> Güzeller mi? Ay yakaladın, inanamıyorum sana. <laughs> Alkışlar Melisa'ya. Yakaladın anneciğim. Ne yaptın onu? Ama hemen attın. Hadi bir kere daha yakala. Yakalamaya çalış. Kuyruğundan yakala, bir salla bakalım. Görsün arkadaşlar. Büyüklerini yakalamaya çalış. Bak orada, heh, onu yakala. Ay kaçırdın. Ay kaçtı. Alabilirsin. Ay <laughs> kaçıyor. Bak orada duranlar var. Şunları al anneciğim. Hadi yakalamaya çalış.
Bakayım. Ay ay hadi biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı, buradakilere de bakın. Ayaz elle. Çıp. <laughs> Ay.
Alıyordum, alıyordum.
Yakalıyordun az kalsın. Hadi tekrar yapabilirsin. Hadi hadi, evet evet evet. Evet, aa kaçtı gitti. Kurbağa gitti. Nereye gitti? <laughs> Kurbağa gitti anneciğim. Aa, su aldı götürdü onu. Ay yakalıyordun Melisa. Melisa ben yakaladım arkadaşlar bir tane. Ay inanamıyorum kendime. Hareket ediyor. Ay. <laughs> Uçtu gitti. <laughs> Görüşürüz yap arkadaşlarına. Ha? Alamadın ya. Şuradaki duranları almaya çalış anneciğim hadi. Kaçıyorlar arkadaşlar. Çok hızlılar. Çok hızlı hareket ediyorlar. Görüşürüz yap arkadaşlarına. Hadi bakalım. Ne dur? Alamadın. Hadi hızlı. Biraz daha hızlı. Ay. Al onu al onu. <laughs> Ay ay yakaladı attı. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Biz biraz burada oynayalım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın. El salla anneciğim.
Baby
Aşkım el salla.